Geç buyur Berrin.
Kalkma kalkma, rahatına bak. Yabancı mıyız oğlum?
Yok ya, ben zaten yatacaktım, siz konuşun.
Geçen çok hatalı davrandım. Sen beni biliyorsun, azıcık fevriyim. Yoksa Salih benim oğlum gibi elimde büyüdü. Niye kötü konuşayım onun için, değil mi? Sen birden öyle Nihal deyince ben şoka girdim. İleri geri konuştum.
Kim kime ayıp etmiş acaba?
Bak. Hakiki kaşmir. Dokun bak, yumuşacık. Onunla beraber. Aha, bunu da böyle yanına. Ay.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi akrabanın eski tipte sana kakaladıklarını bana mı getirdin şimdi Berrin?
Kız Meral hiçbir şeyi eskiyene kadar giymez. Kakalamak ne demek, aşk olsun.
Bana bak, senin kalbin bu çulla çaputla soğuyor olabilir ama benimki öyle kırılınca hemencecik eski haline gelmiyor, anladın mı? Ya şunları getireceğini şu içten bir özür dilesen yeterdi.
İşte bunlar özür mahiyetinde.
İstemez Berrin. Hadi.